Herkese merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda C S G O oynuyoruz arkadaşlar. Ee, tabii ki de C S G O'yu ben çok aşina olmadığım için, tabii F P S oyunlarından da biraz başarılı olduğumu biliyorsunuz arkadaşlar. Yani izleyenleriniz artık izlemeyenleriniz de öğrenir yavaştan yavaştan bu video vesilesi olur arkadaşlar. Ee, arkadaşlar C S G O'yu bir bakalım nasıl oynuyoruz, güzel mi oynuyoruz? Ee, zaten C S G O bilenler biliyor, büyük ihtimalle bilenler belki bu videoyu izliyordur arkadaşlar. Ee, ben çok uzun kes uzun söylemeyeyim arkadaşlar. Ee, abone olup bir de like atarsanız çok sevinirim. O zaman hadi video. Evet arkadaşlar, şu an e, C S G O'ya girmiş bulunmaktayız.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
E, C S G O'ya giriyoruz. Şu an ne var? Ana menüye girmişiz arkadaşlar. Oynaya basalım. Takımın maçı kafi. E, hangi haritalar olabilir? Buradaki haritalardan biri olabilir mi? Evet. Bence buradakine çok yabancı değilim gibi geliyor. Yani hissiyatlarım öyle arkadaşlar. O zaman maça geçti mi? Hemen geliyorum. Bu takımın maçı, evet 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 evet.
Evet, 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 evet.
Evet, bakalım nasıl oynayacağız arkadaşlar. Çok baya baya ses var. Tamam, iki kill aldık. iki kill. Çık. Çıkmasan. Çıkmasan bakıyoruz ha. Hayır hayır. Ah be, öldük anasını avradını. Bu sesler nereden geliyor? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, bir ses problemiyle karşı karşıyaydık. Ben oğlum adı çekiyor lan. dört oldu herhalde. beş beş. Hayır. Amına kodum çocuğa. Sen bekle oğlum. Hayır. Hayır. Amına kodumun mazeni, azeni her ne boksa. Dur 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 dur. Yapma yapma oğlum. Yapma oğlum. Sakin lan, sakin ol. Geliyoruz amına koyayım ya. Bu nedir ya? Siz de baba er erkek görmediniz ha. Bekleyin oğlum da. <laughs> Bu işler geçin. Bu işleri geçin. Annemi sikerim ha orospu çocuğu.
Orospu çocukları.
Lan ben niye korkuyorum böyle ya? Amına kodumu çocuğu. A W P vardı yanımdan geçti. At lan at lan sen amına koyacağım. At lan beni bul. Şeytan pençesini amına koyayım.
Pardon, pardon ya. Kafana gelsin ha.
Bak çocuk bir hata yapmış olabilir.
Pardon neydi lan orada, ne dedim ben amına koyayım ya. Sakin ol bak ben bu oyuncu bak kanlı manlı o olay bitti. Oğlum sen kime el yapıyorsun, şey yapıyorsun. Geldin hissettim.
Bu büyük hoca ya, herkesten farklı düşünür ya.
Gel. Amına kodum. Amına kodum çocuğa. Kaç aldım? on iki, on iki, on iki. Tamam tamam. İyi gidiyoruz. İyi, iyi ilerliyoruz. İyi.
İyi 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 iyi.
İyi, iyi. Oo yapma yapma yapma. Bre mi yapma. Sakin. Sakin bre mi? Sakin. Oo. Amına kodum. Ya bir dakika bıraksan vuracağım. Botun ne işi var burada ya? Bu ne ya? Hangi silah bu? Tamam sakin. Sakin oynayacağız. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel ilerliyoruz. Ah, tamam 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 tamam. Geri gidelim. Amına kodum çocuğu her yerden geliyorlar. Her yerden. Ah. Geberdim amına koyayım korktum. O neydi amına koyayım? Gel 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 gel. Oğlum aslında çok güzel oynuyormuşum lan. Lan Zula mula hikaye baba. C S G O'yu baştan beri oynamak lazımdı. Amına kodumun oyunu ya. Bak ne güzel gerçekçi bir silahlarla oynuyoruz. Bu ne ya? Para ödemeden falan. İsteyen öder, isteyen ödemez diyor yani oyunda. Oo. Abicim silahı değiştirmek lazım dedi. Aynı silahta dönmemek lazım. Tamam geldim geldim babuş geldim. Dur. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şuradan bir göster. Selam. Hadi. Gelmeyecek herhalde. Biz gidelim. <laughs> Sen ne sanıyorsun ya çakal? Oo, adamın karşında öldü. Seni öldürmek benim için bir şereftir. Çık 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 çık. Amına koyayım adam vurdu harbi lan. Kostüm, orada bir kostümü tuttu sıkı. Ananı sikim silah tutamadım. Mis. Artık kusur mu kaldı ya? Kusura bakarsa kusur oluyor. Hadi hadi. Amına koyduğumu çocuğu.
Çakala bak. Beni kendi silahımla vuruyor.
Ha, tamam tamam. En iyi silaha geldik. Tamam. Ya, ya, ben bu haritayı biliyorum ya. Eray'dan öğrendim. Abicim kimse yok burada şu an.
Ay amına koyduğumun çocuğu ya. Oraya mı bakayım oraya mı bakayım ya. Rüzgar. Hayır amına koy bu silah seçme şeyini biraz hızlı yapmak lazım ya. Amına koyduğumun çocuğu. Adamı köşeye sıkıştırdı. Tamam tamam sakin. No problem no. Gel gel gel. Amına ölmüşsen. Sen bana ölmüşsen oğlum. Oğlum. Keleş yok keleş. Burada bir keleş olacaktı. Bak o zaman ne yapayım ben. Bak o zaman ne yapayım. Bu hangi silah amına koyayım? Nereden vurdu lan ibne? Ananı yapma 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 yapma. Ya şöyle şeylerden nefret ediyorum arkadaşlar ya, yemin ederim ya. Allah çarpsın ya. Silah ne ya? Tamam vurduk vurduk. Amına koduğumu çocuğa. Sen benim refleksimi bilmiyorsun ha. Amına. <laughs> Sen kimsin oğlum? Ha, mermi şeyim var oğlum, sen bunu nasıl aldın? Ben bunda yok. Bende bu yok. Oğlum hakkını veririk. Mazen bak. Sen hep birinci sırası ayıp oluyor. Aman kodumun evladı. Ben niye titreyerek sıkıyorum? Dur dur sakin sakin. Hadi hadi canım. Adam beni gördü amına koyayım. Yapma yapma bak yapma ya. Çok zamansız yerde reload çekiyorsun ha. Ha yapma. Oh tamam çok güzel çok güzel. Çok kafa karıştırdı amına koyayım ya. Aa senin. Oğlum bak çok zevkliymiş lan. Oynayacağım bunu amına koyayım ya. Ne güzel bir şeymiş yahu. Başından beri oynamak lazımmış. Kanka gel. Amına koyayım. Sen nereden çıktın? Sen nereden? Ne güzel sıkıntın. Rüzgar bak benim başıma bela oldun ya. Bu videoyu görmemişsindir ama. Öl amına koyayım artık. Öl. Yapma ya. Ya bir dakika bir dakika. Mumen bir dakika abi. Arap abi. Ya senin avradını bilmiyorum. Kaçıncı olduk? Ama sıralamaya giren, sıralamaya girene kadar başaracağız kardeş. Olmuyor ya, bu ne ya, bu ne ya? Geçemiyorum biz ya. Aa, şimdi siz yaşadığınızı zannediyorsunuz. Tamam abi. Bekleyin siz. Arkadaşlar bu takım ölüm maçı. Bir dahaki maçta şey yapacağım. Herkes burada bu, bu arada tek ha yani. Takımlı değiliz yani. Böyle takımlı olsaydık keşke. Pompalı severiz. Amına koyduğumu çocuğu. Pompayla sıkıyoruz ya. Pompayla keleş ya.
Gel gel gel. Gel gel ananı avradını sikim gel. Gel gel sen arkadan geleceğiz makayı bilmiyorum. Amına kodumun çocuğu. Gel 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 gel. Şuradan da geliyor. Gel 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 gel. Amına kodum. Reload çek, reload çek, reload çek. Yapma, yapma. Amına kodum. Ay. Amına koyayım. Çok zamansız yerde bağırdım amına koyayım ya. Allah'ım. Lan nerede lan? Kaç kaç amına koyayım. Bunlar kurtaracak. Aa. Ay, amına kodum çocuğu. İki araya aldım bunu. Senin dur amına. Lan silah, silah taşımadık amına koyayım ya. Oğlum seni de alırım ha. Hayırdır, hayırdır oğlum sana. Çakala bak. Amına kodum. Gel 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 gel. Yani biraz da sporculuk ondan dolayı yani. Sen amına koyurdum. Lan A W P'yle dilime vurdun lan ibne. Lan ölün. Oğlum bana mı tek alıyorsunuz? Öbürüne niye sıkmadın? Arkadaşlar bağırıyorsam kusura bakmayın abi, delilik yapıyor ya. Biraz stres atıyor ama biraz da sinirlendiriyor. Amına koyayım hangi silahla başladık ya? Aa! Açıkta bir de. O nasıl bir profilde amına koyayım ya. Ya bir dakika bir dakika bak şimdi bırakmıyor öldürmek.
doksan sekiz arası.
Ertem mouse mu yaptınız?
Bendim.
Yok. Ma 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 mouse mu yaptınız bana bunu he?
Şimdi Cüneyt, ondan önce Doğan Babacan.
Ya ama bir dakika. Amına kodumun adamı. Mermi izlerime mi baktın yani? Amına kodumun öbür adam sıktım ona amına deli olacağım ya. Gel gel gel. Senin amına koyayım da. Lan nasıl sıkamıyorum adamı? Miza. Sıkamıyorum ya garip bak. Dur lan dur. Amına kodum. Amına çaktım.
Biraz küfür ediyoruz ama. Oh! Sen de kendini göster. Oo, tabancayla vur, helal olsun. Bu hak etti beni vurmayı. Biraz bekledik amına koyayım yani. Amına kodumun adamı. La bu ibne ibne bu ibnedir amına koyayım. Tamam. Ya ya bu adam yaşlı maşlıdır. Siktirsin gitsin ya. Amına pompala vurayım seni. Sen ne boksun ya? Ha bu seri seri vur, ben de tek tek vurayım buna ya. Gel gel kim kimin amına koy gel. Gel. Orospu çocuğu. Gel gel, biraz küfür ediyorum. Bu oyun biraz insanı küfür ettiriyor ya. Tamam sakin. Sakin ol adam, relax. Relax sakin. Tamam. Çok güzel. Orospunun
Orospu çocukları.
evladı arkaladı. Sensin ne? Bu değil, bu o değildi, bu o değildi. Bunu direkt öldürmüşler. Hiç nefes bırakmamışlar. Hayır, hayır, hayır. Mermi biraz hızlı çekse ya. Çok güzel olurdu valla. Ay ortadayım. Oğlum ayağına ayağına sıkayım daha ne yapayım? Arkada da var. Ya senin sen ya bu keleş nasıl alıyorlar? Arkadaşlar videoda açıklayın ya. Bende yok. Bende niye yok? Mesela bak. Bende yok. Çok garip. Mesela çabuk bana keleş ver. Keleşsiz yapamam bak. Keleşe çok alışkınım ben. Yani A K diyorsunuz ama ben keleşlerim yani. Kusura bakmayın yani. Bizim burada keleş derler. Buradan Sivere'ye de selamlar olsun. Aman çatın. Bak böyle bir oyundur ha, görüyorsun. Şimdi rekabette daha sakin olacağız da. Burada biraz şey sıkıntılı, biraz akıcı hızlı olman lazım yani. Yoksa aman koyayım. Ağlatırlar burada.
İbnenin evladı. Bu bir şey kullanıyor. Bu, bu iyi değil. Oyun dışı bir aktif. Ekstra bir şey mi kullanıyor amına koyayım? Ne yapıyorsun ya? Canavar gibi oldun ya. Çık. Ya seni öldürenin de. Vay amına koyayım profile bak. Amına kodum. İkerler lan. Soytarı. Ay senin o. Sen de bekliyorsun ibne. İki oldu iki. Oldu iki kardeş. Yapma lan. Gel. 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 Amına koyayım nasıl vurdu? Abi oldu üç. Ebedi sen ha. Amına sen adam öldürdüm ama sen öldürmeyecek miyim? Oo, ya bu oldu kaç vurdu beni ha. Ah ben evladı. Hay senin. La bu ben nerede vurayım? Ben adamı görmüyorum ya. Adam beni görüyor. Yok ya, yanlış yerde dürbün açmıyorsa böyle olmaz. Olmaz anasını avradım. Eee. Oo, dur bir dakika. Icardi ayıp oluyor ha. Gel gel. Dur bir dakika bir dakika. Ah yarbay yarbay. Bizi bir yarbay verdin ha. İnne ne sen kayıt sen kimsin kime vuruyorsun ha? Sen kimdi kime vuruyorsun? Ay bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam gel gel. Bir dakika bir dakika şimdi gel. Ay, dur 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 dur. Deli oldum ha. Siz sıkamamanın ne kadar zor bir şey olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Sıkabilmek imkanı varken sıkamamak. Ya dur ya. Zaten sinirlendim. Neden maç biter ya? Arkadaşlar vallahi ben şivele konuşuyorum, kusura bakmayın ya, böyle rahat oluyor. Sinirlenince biraz şive kayıyor.
Güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok.
Şive kayıyor ya. Birazdan daha fazla belki. Biraz da yok bunun. <laughs> Biraz da olmaz. Oğlum sen pusmuş musun? Neredesin lan ibne?
Vay ibine vay.
Ben reload çekmeyeceğim. Reload çektim mi? Baba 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 benim ha reload çektim mi böyle oluyor ha. Çekmeyeceğim lan.
Ya dur. Icardi bir dakika senin sıran değil ya. Bir dakika, bir dakika. Maç ede bitti. Sen girmişsin burada kendine şovunu yapıyorsun. Oluyor böyle çakal.
Çakallık yapma.
Amına kodumun çocuğu. Bu ilk defa beni vurdu. Bununla ilk defa karşılaştık. Orospu çocuğu.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş.
Çocuğu bak bu oldu kaç. Bu oldu kaç. Ya bak ha sen neredesin şu an insan oğlum burada? Bu şaka gibi bir şeyler ya. İnsan olamaz. Ya dur oyun bitti. Gene birinci olamak değil. Sınav uğradı. Bunlar nasıl oynuyor ana? Evet arkadaşlar şimdi rekabete bir geçelim. Ondan sonra bakacağız Allah büyük. Evet arkadaşlar e, rekabet modu açılmıyor herhalde. Yeni e, şey hesap kurduğumuz için arkadaşlar. E, açmamıza müsaade edin. Daha birkaç maç daha atmanız lazım diyor. Bence ben çok sinirli oldum bir maçta. Yani hayatımda ilk defa bu kadar bir videoda iken maçta çok sinirli oldum. Normalde de sinirli oluyorum da. Yani bu C S G O biraz eğlenceli. Biraz insan sinirini bozuyor. Az önce ben bir yerde çıldırdım. Bak silah almışım. Silah almışım. Tam reload'ı çek ya. İkinci adam beni vuramıyor. Ben tam vuracaktım, adam beni vurdu. Ben orada çok sinirlendim zaten. Orada bir şey değil. Neyse olur öyle şeyler. Baya benim için eğlenceli geçti arkadaşlar. Sizin için de izlemek eğlenceli geçmişse çok çok mutlu olurum arkadaşlar. E o zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ya pardon lan dur dur neyi unuttum ya bir dakika. Ne pardonu? Bir arkadaşlar bir abone olun artık ya. Yeter ya. İzliyorsunuz izliyorsunuz abone olmuyorsunuz. Tamam her biriniz bir abone olsanız çok sevinirim. Tamam abone olmanıza da gerek yok belki. Beğeni de atabilirsiniz beğendiyseniz. Bunu demek istiyorum arkadaşlar. Onun şimdi ilerleyebiliriz. Gidebiliriz arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bir sonraki videoda tekrar tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.